Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında BEDİÜZZAMAN SAİD NURSİ ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli Tarihçe Hayat kitabımızın birinci bölümünü tamamladık. Şimdi ikinci bölüm doksan birinci sayfadan başlıyor. İkinci bölümde e, BEDİÜZZAMAN Üstadımızın bin dokuz yüz yedi ile bin dokuz yüz on yılları arasında İstanbul'da yaşadığı, geçirdiği e, zamanla ilgili e, parçalar olacak. Sayfa doksan bir. BEDİÜZZAMAN Hazretleri doğudaki on beş senelik medrese hocalığı sırasında bu zamanın yeni bir medrese eğitim sistemine ihtiyacı olduğuna kanaat getirerek Medre, Medresetü Zehra isimli yeni bir İslam Üniversitesi projesi hazırlamıştı. Bu projeyi padişaha takdim edip anlatmak ve destek almak hem de doğuda yapılan ilmi çalışmalara dikkatleri çekmek üzere bin dokuz yüz yedi yılının sonlarına doğru İstanbul'a gitti. O dönemde İstanbul'da İçtihat Kütüphanesi sahibi olan Ahmet Ramiz Efendi, Üstadın İstanbul'a gelişini şöyle anlatır. bin üç yüz yirmi üç Hicri miladi bin dokuz yüz yedi yılında senesi zarfında idi ki Şark'ın Yalçın Sarp Demir dağlarının ötesinde güneş gibi doğmuş Said Nursi isminde yaratılış nadirlerinden sayılan ateş parçası bir zekanın İstanbul ufuklarında görüldüğü haberi etrafa aksetmişti. Hazreti Said, ben memleketimde mektep medrese açtırmak üzere geldim. Başka bir dileğim yoktur. Bunu isterim. Başka bir şey istemem diyordu. BEDİÜZZAMAN Hazretleri İstanbul'a gelirken o dönemde Bitlis valiliğine getirilmiş olan Tahir Paşa'nın Üstad'la alakalı Halife Abdülhamit Han'a yazdığı mektubu da beraberinde getirmişti. Bu mektupta Tahir Paşa, Bediüzzaman'ın Doğu alimleri içerisinde zekasının harikalığıyla meşhur olduğunu, o havalide ilim noktasında birçok müşkili halleden bir merci olduğunu, padişaha sadık, halis, duacı olduğunu, o zamana kadar saraya giden Kürt alimleri içerisinde hem güzel ahlak noktasında, hem halifeye sadakat noktasında, hem de ibadet cihetinde en ileri olduğunu padişaha arz ediyordu. Cenab-ı Hak Üstadımızdan ebeden daimen razı olsun. Kalın sağlıcakla.